Evet arkadaşlar, şimdi son günlerde herkesin merakla araştırdığı, beklediği bir olay vardı. Bu doksan F P S olayı. Biz de bununla alakalı bir video çekip sizlere yardım etmek istedik. Çünkü ben de bayağı bir uğraştım başta bununla alakalı. Şimdi arkadaşlar oyunu, yani doksan F P S'e almak için oyunu ayarlamadan önce bilgisayarınızda GameLoop'la, P U B G ile vesaire alakalı, yani bu oyunla alakalı her şeyi silmeniz gerekiyor. Şöyle ben de baştan bir siliyorum. Geri dönüşüm kutusunu boşalt. Gel buraya. Dosya konumunu aç. Bakın bunlar önemli ayrıntılar. Yani şunları eksiksiz yerine getirmezseniz kesinlikle bir problem çıkıyor. Şurada denetim masasından da silelim. Ee, size bir link vereceğim. Oradan indirip oyunu, e, söylediğimiz şekilde indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, bu silme olayındaki en önemli püf nokta bütün her şeyi, yani bu zaten indirme programı ya da bu vesaire deyip hiçbir şeyi atlamadan bütün komple ne var ne yok P U B G ile alakalı sileceksiniz. Şimdi silmeyi beklerken arkadaşlar şöyle bir durum var. Linki atacağım yerden oyunu indireceksiniz. Yalnız, e, oyunu indirirken ben buradan indirdim. Ya buradan indirdiğim oyunda bir sıkıntı olmadı. Sonra da hep buradan, e, hareket ettim. Size de bunu öneririm, tavsiye ederim. Şimdi yükleniyoruz. Bakın, eskiden kalma bir dosya vesaire uzantı olursa P U B G kesinlikle, e, olumlu bir sonuç alamazsınız. Tekrar tekrar söylüyorum. İlk nokta. Üç tane önemli nokta var. İlk nokta, düzgünce tertemiz bilgisayarımızı siliyoruz. Bakın ekran geldi, yetmiş beşten başladı. <coughs> yetmiş beşten başlıyor. Şu ekranı da mümkün mertebe kapatmayın. Masa üstünüzde kalsın. İzleyin bunu. Canınız sıkılıyorsa bir şeyler atıştırın benim gibi. Ama şurayı aşağı atmayın, kurcalamayın, başka bir yerle uğraşmayın. Bırakın bu hızlıca bir kendini Yüklesin. Şurada ayarlarınızı gelip şimdiden bir yapın arkadaşlar. Kendinize göre. Yani burada benim şu ayarlardan ben memnun kalıyorum. Bilgisayarınızın özellikleri çok ee, önemli değil bu güncellemede. Tabii ki bir fark yaratacak yani. Şimdi yirmi bin liralık cihazla beş bin liralık bir cihaz aynı olmayacak. Yalnız ee, mesela üç liralık dört liralık bir cihazla önceki sürümlerde sıkıntı yaşayan arkadaşlar şu anda hayal edemeyecekleri bir performans alacak. Bunu da denedikten sonra göreceksiniz. Abi diyeceksin, doğru söylüyorsun, bu oyun ne olmuş hesabı. İnanılmaz bir fark var. Yani emülatör oynayanlar ilk defa bu oyundan keyif aldı arkadaşlar bu son güncellemeden sonra. Şimdi e, şu ayarı yapın bir kere. Şu ekrandayken yapın. Benim yaptığım olayların hepsini tekrarlayın arkadaşlar. Şuranın dolmasını bekleyeceğiz. Yükleme bitince arkadaşlar şuradan P U B G'yi seçiyoruz. P U B G yüklemeye başlıyoruz. Ya ben de kendim uğraştım. Bir gün boyunca bayağı da bir stres oluyorum böyle bir şeyle uğraşırken. Lan dedik, kendimiz yaptık, kendimiz ayrımız oldu. Bazı arkadaşlar var. Ee, hala yükleyemeyen, yapamayan dedik. Böyle bir video çekmeye çalışalım. Belki e, yardımcı olabiliriz. Bakın ben de bazı videolar izledim. Bazı videolar ya eksik ya bazı şeyleri atlıyorlar. Sonradan e, tekrar en başa dönmeyin arkadaşlar. Evet, burada ayarlara geliyoruz tekrar büyüklerken. Şurada yeniden başa döndü gördüğünüz gibi. Bunu sürekli yapın. Ama dediğim e, benim yaptığım anlarda yapın arkadaşlar. Ya bir alıştırma süreci gibi bir şey. Nedenini bilmiyorum ama çok denedim. Ee, deneye deneye tabii siz de anlayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi bu olay tabii bu son güncellemenin yeniliği, bütün işin sırrı burada. Yalnız bunun bir olayı süreci var. Onu tekrar söyleyeceğim size.
Bakın önemli de bir ayrıntı şu arkadaşlar. Ee, doksan F P S almak istiyorsanız bilgisayarınızın, e, monitörünün daha doğrusu yüz kırk dört hertz destekliyor olması lazım. Şimdi bir anda o abi başta niye demedin, sabahtan beri biz de sevine sevine uğraşıyoruz demeyin. Çünkü şu olayda yapacağınız, alacağınız altmış hertz eskiden aldığınız altmış hertz'den çok çok daha performans verici. Deneyeceksiniz, göreceksiniz. Yani bunu her halükarda yapın. Yalnız, e, monitörü yüz kırk dört hertz olmayanlar, e, şimdi göstereceğim, orada altmış hertz'i seçsin. Benim monitörüm nasıl olsa yüz kırk dört hertz, önceden de altmış hertz al-, şey, F P S alıyordum. Yapmama gerek yok kesinlikle demeyin. Çünkü burada alacağınız sonuçlar eskiyle kıyaslayamayacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki harbiden bu nasıl bir fark? Yani altmış hertz'te de yine uygulayın, altmış hertz'i seçin. Bunun size verdiği o F P S'i alın. Ee, farkı zaten görüp yorumlara yazacaksınız. Şurada ben bu özellikleri seçtim. Yani, e, bilgisayarı şöyle söyleyeyim, işlemcisi i üç ya da, e, i üç, e, yedinci nesil, dokuzuncu nesil ve altı olanlar için kesinlikle H D ya da S D'yi öneriyorum. Ama buralarda yine, e, akıcı ve doksanı seçmeyi unutmasınlar. Ben, e, bu özellikleri oynayacağım. Şunu deneyin arkadaşlar. Bakın bilgisayarınız eski bir cihaz, e, performansı zayıf olabilir ama bu son güncellemeden sonra gerçekten normalden çok üst düzeyde bir performans alacaksınız. Şuradan sesi kısayım. Yani benim bilgisayarım eski, direkt şuradan S D koyayım demeyin. Bir deneyin. Hiç beklemediğiniz sonuçlar oluyor. Buna emin olun. Zor bir şey değil yani. Bir günde iki üç kere indirin, silin, deneyin. Bilgisayarınızın gerçek performansını bulun. Eskiye takılı kalmayın. İnanılmaz bir, e, performans alacaksınız. Ben bu ayarlarda oynayacağım arkadaşlar. Şuradan, e, giriş yapacağım iki dakika. Evet arkadaşlar, şimdi, e, giriş yaptıktan sonra bir yükleme alanı olacak. Bu yükleme yapılırken tekrardan şu ayarlara geliyoruz. Burada seçtiğimiz ayarları tekrar kontrol ettik. OK diyoruz. Buradan hızlıca Grafiklere geliyoruz. Grafik ayarlarını H D Extreme olarak seçtim. Bu benim ayarlarım. Siz de deneyin arkadaşlar. Bilgisayarım zayıf diye bir yerde takılıp kalmayın. Direkt akıcı olarak seçmeyin. Bilgisayarınızdan, e, çok garip performanslar alacaksınız. Benim H D'de aldığım performans akıcıdan daha iyi bu arada. Nedenini tam olarak açıklayamadığım için söyleyemiyorum. Bakın tekrardan burayı kontrol ettik. Şimdi bakın en önemli an. Buradan tekrar bir bakayım. Evet arkadaşlar. Ayarlarımızı seçtik. Ayarlarımızı seçtik. H D R'de kaldı. Şimdi burada seçtikten sonra bu en başta ayarı seçip şuradan da kaydet dedikten sonra tekrar bir oyunu kapatıp yeniden açacağız arkadaşlar. Bakın bundan sonra kesinlikle ne motorda burada ne de oyun içinde grafiklerle kesinlikle oynamayın. Ee, başta denemelerinizi yapın. En iyi performans alacak özelliklerini hazırlayın. O şekilde oynamaya başlayın. Ondan sonra anlık ya da ya dur bir de şunu deneyeyim diye ayarlarınızla, o grafik ayarlarınızla oynadığınız anda bütün bu olayları en baştan yapmanız gerekir. H D R mi yapacaksın? En başta yap, ona göre oyna. Ya da H D mi seçeceksin? En başta seç, ona göre oyna kardeşim. Yoksa e, bir daha e, bu süreci el, e, sil baştan yapmanız gerekecek. Şu an elli sekiz elli dört arkadaşlar. Bekliyoruz buraları. Bu oyun bir size atması lazım ya da siz birkaç kere çık gir yaparak, e, bu ayarı düzenlemeniz lazım ama kendisi atarsa daha iyi. Ya girin bir ambar atın ya da bir oyun atın, bir şey oynayın. Bilgisayar şu an kendini ona optimize etmeye çalışıyor galiba. Bakın altmış, altmış bir, altmış iki, altmış bir. Bu şu anda, ee, hani az önce bahsettiğim bir olay vardı ya. E, monitörü yüz kırk dört hertz altında olanlar doksan F P S'i alamıyor. Bakın oyun attı beni. doksan F P S'i alamıyor dedim yüz kırk dört hertz'in altında olanlar için. Ee, altmış hertz, e, cihazları ya da yetmiş beş hertz, e, monitörleri olanların da kesinlikle bu dediğim olayı, şuradaki olayı tabi, e, Yine doksan seçin. Sizde de seksen seksen dört, evet bakın geldi. seksen seksen dört görünecek belki ama doksan F P S olamayacak. Ama şunu söyleyeyim. Eskiden aldığınız, e, oyun performansının en az üç katını alacaksınız. Bakın oyun beni attıktan sonra şu anda seksen seksen üçlere gelecek. Hani bütün bu süreç yaptıktan sonra biraz bekleyin. Bir iki el oyun atın ya da gir çık yapın. Bakın görüyorsunuz seksen iki, seksen üç, seksen dört. Kolay kolay doksanı görmüyor zaten belli yerler dışında. Hani benimki neden doksan diye demeyin. Herkes de bu olay hemen hemen. Arkadaşlar, ee, kendimizce bir video çekmeye çalıştık. Tekrardan şöyle bir anlatmak, e, istiyorum. Aslında basit bir olay. Bir iki kere silip yaptıktan sonra alışıyorsunuz. Ve de, e, bir ayara kesinlikle takılıp kalmayın. Deneyin arkadaşlar. Yani bir gününüzü buna ayırın. Bilgisayarınızın en iyi performansını, e, veren ayarı seçin. Onu bulduğunuzda da bir daha kesinlikle gelip buradan oyun içinde grafiklerle kesinlikle oynamayın arkadaşlar. Yoksa bu süreç en baştan başlar. Ya bazı arkadaşlar, e, videolarda demiş işte H D R'yi aldım, H D R altmış üstünü desteklemiyor. Öyle bir şey yok. Sadece en başta yükleme aşamasında seçebiliyorsunuz. Bir daha ayarla oynadığınızda bütün bu süreç de, e, sil baştan geliyor. Onun dışında, e, bilgisayarı, e, monitörü altmış hertz olanlar doksan F P S'i alamıyor. Yalnız onlar da bu işlemi yaptıktan sonra denediklerinde görecek ki eskiye göre çok inanılmaz bir oyun akıcılığı oluyor. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama o, o da bir ayrıntı, yani doksan F P S'i tam anlamıyla almak isteyenlerin yüz kırk dört hertz bir monitörü olması gerekiyor. Bunun dışında da söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Bundan sonra herhangi bir olayla işiniz yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Oyun şu pr-, moda geldikten sonra bir daha grafiklerle oynamıyorsunuz. Çatır çatır oyununuzu oynuyorsunuz. İnanılmaz fark var. Emülatörden almadığım zevki bu olayda aldım. Yani bunca zamandır acı, acı çekiyormuşuz. Eğer, e, birilerine yardımımız dokunduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Bu arada Nimo T V'de her gün yayın yapıyoruz. U C turnuvaları yapıyoruz. Muhabbet, sohbet, soru cevaplar. Hepinizi bekliyorum. Bir like atıp beğenirseniz, e, bizim için yeterli.